Merhabalar. Bu son Almancılar videosundan biraz fazla tepki aldık galiba. Salih'in hastane masraflarını ödemek zorunda kaldım. <laughs> Yok yok, Salih burada iyi kendisi. Salih ses ver de insanlar korkmasınlar.
Buradayım arkadaşlar.
Evet, burada Salih burada, mesele yok. Yani Almancılarımız gayet ne demek istediğimizi anlamışlardır. Anlamışlar ki. Yani bir haftada öyle bir vakayla karşılaşmadık. Ama merak edenler olursa Salih'in eşkalini <laughs> paylaşacağım. Ee, şöyle, zaten hatırlıyorsunuz. Videoyu da tekrar açıp bakabilirsiniz. Bu gurbetçileri, özellikle de Almancıları kastederek bir kısmı gerizekalı dedik. Bu fikrimizde, bu fikrimiz sabit. Bu fikrimizden eminiz. Bir kısmı da değil. Bir kısmı da çok zeki. Zeki olmak değil zaten mesele, biliyorsunuz. Yani burada biraz kabaca zeka kelimesi geçiyor ama yani bu yapılan şeyin akıllıca olmadığını ifade etmeye çalıştık aslında. Orada biraz o tabir işte. Onu biraz dikkat çekmek için, anlaşılması için kullanılıyor. Kullanmış olduk biz de. Bu bölümde bu faslı kapatıyorum. Bu bölümde ev sahibi kiracı anlaşmazlığı meselesine değineceğim. Son üç dört yılın Türkiye'deki en önemli gündemi sanıyorum. Özellikle korona döneminden beri yine. Çünkü birden o zaman kiralar artmıştı. Kiracılar dert yanıyor, ev sahipleri dert yanıyor. Ben nasıl anlaşamadığınızı anlatacağım. Bir de ha, bir şeyler değişti diye anlatmıştım ya ilk bölümde. Benim için de çok şey değişti. Ne oldu? Bu kiracı ev sahibi anlaşmazlığı için oradan biraz söyleyeyim. Ben bir yerde kiracı olarak oturuyordum. Türkiye'deyken kiradaydım. Kendi evimde lokasyon olarak benim istediğim, ihtiyacım olan yere çok yakın olmadığı için kendi evimde kiradaydı ki konforlu bir evdi ve orayı gayet severek kullanıyordum. Sonra kiraya verdik ve ben yurt dışına, işte Londra'da devam ederken Türkiye'de geldiğimde kullandığımız evimizde, kiradaki evimizde gayet bizim sevdiğimiz, ihtiyacımızı gören bir evdi. Lakin biz kiracı olarak çok güzel yüzde iki yüzün üzerinde bir zam yaptık. iki yüz yirmi iki yüz elli civarında bir zam yaptık. Sağ olsun, sağ olsun mu bilemiyorum. Olup olmaması beni ilgilendirmiyor. Kendi evimin, sahip olduğum evin kiracısı ise o işte bahsedilen orandaki kiradan yüzde yirmi beş üzerinde bir zam yapmıştı ve ben eve girerlerken destekli bulmuştum. Öğrenci arkadaşlar işte okullarını bitirsinler, benim de bir katkım olsun onların öğrenciliklerine falan diye böyle daha girerken bile piyasa ortalamasının çok çok altında bir rakama dedim ya ne olacak yani oradan gelecek olan onlara katkı olur diye düşünerek bunu da evet rahatça söylüyorum, ne var bunda yani bunu düşünmüştüm. Bunu tekrar ev sahiplerinin mentalitesini de aktarmak için söylüyorum. Sonra arkadaşlar okullarını bitirdiler, iş sahibi oldular. <laughs> Oldukça kimin ne kazandığı beni ilgilendirmese de oldukça güzel kazançları olduğu sıra artık zam zamanı da gelmiş. Ben evimiz özet bu İnsanlardan bir tanesi ayrıldı zaten işten sebep herhalde ya da kendi aralarında anlaşamamışlar. Bir diğeri kaldı, ev üç kuruşa. Yani bayağı bildiğiniz evin rakamını söylesem o civarda hepiniz başka evin varsa biz de tutalım dersiniz yani o kadar. üç kuruşa kalırken yani şöyle diyeyim, kazandığı, eline geçtiği ortalama gelirin herhalde kırkta birine falan denk geliyordu kira. Bir rica ettik, bakın dedik biz bu evi sizden aldığımız kirayla kendi evimizi de değiştirmemiz lazım dedik, olmadı. En azından o evden aldığımız kirayla başka bir yere geçebilelim İstedik ki o lokasyonda o ev bizim geçmeyi düşündüğümüz yerden çok daha yine de yukarıda kalması gereken bir yer, bir lokasyon. Sonra buna da hayır denildi. Ya dedik biz evi satacağız o zaman. Sorun yok, tamam olur. Biz evi satalım yani bu durumda. Senin hakkındır, hukuk böyle diyor, eyvallah. Evi satma konusunda da ev satın alacak kişilere de, gelen kişilere de, evi görmeye gelenlere de niza çıkaracağını gösteriyor ki hani o evde kalmaya devam etsin. Çünkü üç kuruşa kalıyor yüzde yirmi beş zamla. Yani neyse ben evi ederinin çok çok altında bir fiyata sattım. E sonunda ne oldu biliyor musunuz? Acayip değişti her şey benim için. Önüm açıldı böyle. Çok çok keyifli oldu. Yani bu bir sonraki videonun da konusunu şimdiden paslamış oluyorum aslında. Yani elimdeki kaynakla, evi sattığım kaynakla, yani bugünün parasıyla şöyle tarif edeyim size. on paraya satılacak evi beş buçuk paraya sattım. Yani altı paraya da değil. O kiracıyla aynı havayı en azından semt olarak solumamayı tercih ettim. O kadar haz etmiyorum yani o tür insanlarla aynı yerde olmamayı tercih ettim ve bana hiçbir şey kaybettirmedi biliyor musunuz? İşte ilk videoda da söylemiştim ya, bir sürü şey değişti diye. Benim için de çok şey değişti. Zaten aslında bir küçük anekdot gireyim buraya. Böyle bir, birkaç arkadaşımdan sürekli şu cümleyi duyuyorum. Yıllardır duyuyorum. Ya abi çok şey değişiyor. Abi acayip şeyler oluyor. Abi çok şeyler oluyor. Ya bir şey olmuyor ya. Bir şey olduğu yok. Aslında insanlık tarihi boyunca, bütün dünya tarihi boyunca olan şeylerin hepsi aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Sen değişiyorsun. Dışarıda değişen bir şey yok. İçeride bir şeyler değişiyor. Sen değişiyorsun, büyüyorsun, bir şeyler ekleniyor senin hayatına. İşte sallıyorum, bundan bir kilometre öteyi görebilir duruma geliyorsun. beş yüz metre öteyi görebilecek durumdayken. Bu defa bakışın, baktığın yerdeki gördüğün renkler falan değişince dışarıda çok şey oluyor falan. Ablacığım yok, bir şey değişmiyor. Abicim, güzel kardeşim, bir şey değişmiyor. Yani dışarıda değişen şeyler hep değişen şeyler. O değişimin kendisi, çiçekler yarın sabah tekrar açıyorlar, sonra sonbahar geliyor soluyorlar falan ya hani. O değişim hep rutin. Baktığında istikrarlı bir rutin hareket var. Bizim ona uyumlanmamız sadece bizim tercihimiz ve orada işte sen biriktiğin sürece oradaki değişimi fark ediyorsun. Diyorsun ki ama çok acayip şeyler değil. Yok yok, çok acayip şeyler olmuyor. Hep aynı şeyler oluyor. Benim için de işte bir dönüşüm noktası oldu o. Değişim, değişim böyle büyük bir değişimin başladığı yer oldu diyebilirim. Evi sattım ve mesela o kiracı modelinden rahatsız olmaktan da vazgeçtim de demeyeceğim. O kiracı modelindeki bir insanın verdiği rahatsızlığın aslında rahatsızlık olmadığını, özür diliyorum evet. Rahatsızlık olmadığını, onun bir tecrübe olduğunu, bana kazandırdıklarıyla beraber şimdi gülüp gülüp geçtiğim bir şey. Canımı sıktım evet, on, on paralık evi beş buçuğa sattım. Daha güzeli geliyor. Gerçekten geliyor. Daha güzeli geldi ama ev sahipleriyle kiracılar birbirlerine anlayış göstermedikleri bir Dönemde birbirlerini tanımış oldular bu dönemde. Birbirlerini tanımış oldular. Aynı durumda kendisi, mesela ben diyorum işte yüzde iki yüz yirmi küsür, yüzde iki yüz yirmi kadar zam yaptım evime. O bu arada yüzde iki yüz yirmi yaptığım rakam küçük bir rakam değil. iki yüz yirmi yaptığımda da güzel bir rakam. Önceki kira da gayet o civardaki raiçin, raiçteydi. Raiçin üstünde diyemem ama raiçteydi. Ama ben onu içime sindiremedim ve yaptım zammı. Yine de o evden ayrıldım. Bir süre verdim. Dedim ki ya bu kadar zaman sonra kendi evime geçeceğim ya da buradan çıkacağım. Çünkü o yüksek rakamdaki rakamla o evde kalmayı da tercih etmiyordum. Benim için böyle bir değişikliğe sebep oldu. Ev sahipleriyle kiracıların aralarındaki bu anlaşmazlık aslında iki tarafında herhalde birbirlerini aynı bir fırsatını bulsam ben de aynısını yaparım mıyım acaba diye sormalarını gerektiriyor bence. O zaman biraz daha kolay anlaşabilirsiniz. Ama diyelim ki iki taraftan birisi gerçekten iyi niyetli, diğerinin de iyi niyetli olmadığını biliyorsunuz. Bak sevgili iyi niyetli olmayana zaten diyecek bir şey, bir şeyimiz yok ya. Sevgili iyi niyetli kardeşim, hiç canını sıkma. Arkası gayet güzel geliyor. Klişe laf var. Doğru bu arada, klişe tabii ki kolay kolay bir şey klişe olmaz. Bir şey gidiyorsa yerine daha iyisi gelecektir diye bir laf var ya, hakikaten öyle. İlla da yerine ev gelmesi gerekmiyor bu arada. Ben evimi sattım, yerine ev aldım demiyorum. Başka imkanlara, başka kaynaklara kafamı çevirme fırsatı sağladı.
Yat mı aldınız abi?
<laughs> Salih, sen de her şeyi açık ediyorsun. <laughs> Yani bak gurbetçilere veririm seni ha. İlk eşkal Salih'in turuncu sakalları var. Salih, daha fazla konuşmamı ister misin?
Keseceğim abi artık.
<laughs> Daha fazla konuşmamı istemezsin herhalde.
Sakalsız adam.
Öyle yat falan. Ne oluyoruz hocam? Hmm, peki. Diyeceğim bu kadar. Sevgili ev sahipleri ve <laughs> kiracılar. Anlaşabilmenizin yolu daha çok acaba ben aynı durumda ne yapardımı düşünmekle mümkün. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.